Kayda başlıyoruz. Şu an Gümüşhacıköy ilçemiz Kabaoğuz köylüklerinden Derbentobruğu köyünden İsmail Çetin'in evine misafir olduk. Şu anda avluda semaver çayı içiyoruz. Yenge hanım da çayları yapıyor orada. Soframız teşkilatlı böyle. İsmail abi davet edip duruyordu. Bu hastalıklar hastalıklar girince araya biz de böyle bir telefon ettik, geldik. Şu anda kendisini ziyaret ettik. Merhaba İsmail abi.
Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Kamera sende. Kameraya şimdi ne diyeceğim?
Şimdi
Evet.
memleket güzel.
Her şey güzel.
Vatanımız güzel, memleket güzel, insanları güzel.
İnsanlarımız da güzel.
Bizim dostlarımız da güzel. Bizi üzen ne biliyor musun? Birbirimizin hatırını geçmek kötü.
Evet. Hatır gönül meseleleri.
Ya senin ben kaç lira para kazandığım bana çok önemli değil.
Abi herkes kazandığı kendine babam. Bizi ilgilendirmiyor.
Herkesin kazandığı. Ya ben sana şunu sorabiliyor muyum? Salih veya Ali, sağlığı nasıl arkadaş?
Elhamdülillah.
Sağlığın var mı? Bir ihtiyacın var mı? Bir eksik yediğin var mı diye sorabiliyorsam, ha böyle adam gibi adamım.
Evet.
Ha ondan da senin yok apartmanın var mı? Araban nasıl, kaç model, bana ne ya?
Beni ilgilendirmiyor.
Bana ne?
Apartmana ilgilenmiyor diyor yani.
Yok abi bizim o. Biz eskiden birbirimizi arayınca kendi kendimize gidip buluyorduk. Ama ihtiyarlık bir yandan, hastalık bir yandan.
Ya ihtiyarlık var mı sende? Kaç doğumlusun sen?
Ben 54 doğumluyum.
Yenge hanım sen şöyle gel bakayım, şöyle İsmail abinin yanına gel bakayım.
Yengem. <laughs> Yok yengem tamam.
Şimdi şöyle şu araya gel bakayım ha. Bak oradan konuş şimdi ha. Sen şimdi şöyle yanaş yanaş omzundan tut. Evet İsmail abinin hanımı. İsim neydi sizin?
Menekşe.
Menekşe Hanım da burada.
Menekşe abla.
Şimdi siz kamera alıyor seni. Ben sizi yayınlayacağım.
<laughs>
Bizi 20 bin tane Gümüşhacıköy izliyor.
Şu anda.
Boğuzlar da var bunun içinde. Şimdi konuş bakalım hadi, kamera sizde.
<laughs>
Size bırakıyorum hatta. Siz konuşun hadi. <laughs>
Konuşacak bir şey. Şimdi Ali neye geldi iş bak. Rahmetli babamla annem buradaydı yine bu harmanda, bu
Evet.
He, Şoray.
avluda.
Bura aynı zamanda harman mı oluyor sizin?
Burası eski harman, eski harman.
Harman oluyor.
Sonra harmanlıktan kaldık.
Tabii.
Bahçe yaptık, çim yaptık.
He.
Şoray geldi buraya. Şoray, çekim.
Şoray, Şoray.
He,
Şoray çekti.
Ha sen şeye çıktın, evet.
he, çekim yap.
Şoray'ın televizyonda programa çıktın sen, evet, evet.
He,
He he.
Meşhur bir adamdı bu, evet.
çekim yapmaya geldi buraya.
Çıktı çıktı.
Yani sen ilk değilsin, kameraya alışkınım diyor.
Bize alışıyor bu iş. <laughs> Şimdi ben neye üzülüyorum? Biz Kabaozluyuz. Çanakkale'de Allahu Ekber dağlarında vermediğimiz şehit yok.
Dedelerimiz tabii hep şehit olmuşlar.
1500 kişi gitmiş Gümüşhacıköy'den. Kabaoz'da dahil buna.
Bak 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 bak.
1500 kişiden geriye dönen 7 kişi var.
O zamanki nüfusa göre, şimdiki
Bir köyden,
Heh.
nüfusa göre değil.
bizim köyden 80 kişinin, bu ben kayıtlı, ben kayıtları aldım. 80 kişi gitmiş. Bir Eskişehir'de belediye işe başladın, evet.
İşe başlayacak daha, başlayamıyor bile.
Evet.
Gittim. O müdür oldu biz şey.
Aynı evde kalıyorsunuz, ondan müdür oldu, zamanın huzuruna mı gidiyor?
Vallahi aynen böyle bak bizim işte. Dedim ki lan millete ayıp olur şimdi orada
Evet.
Küçük düşürmeyelim.
sekreterler bile ama biz
Beraber yediğimiz içtiğimiz bulaşık yıkamızı görmesin. <laughs>
ve kapıyı çaldım. Girdim. Müdür bey ben geldim. Ben nerede başlayacağım dedim. Bir adam çağırdı. Ben adamın kim olduğunu bilmiyorum. Al bunu götür para saysın. Bozuk para saysın dedi.
Ne? Bozuk para.
Bozuk para.
Otobüslerin parası sayacağım.
He.
Neyse.
Şimdi ama benim beynimden vurulmuşa döndüm.
Tam yerini bulmuş.
Ben şimdi bunun hangisini pataklayayım da gideyim. Bu işe, bu iş bize göre değil.
Lan akşam beraber yattığınız adam huzuruna gittin, müdürün yanına seni bozuk para saymaya verdi.
Vallahi böyle yaptı.
Başka yere gidecek.
Girdik uzun bir salon.
Senin kafan attı tabii beni böyle basit işe diye.
Basit işe koydum. Şimdi
Evet.
<laughs>
ben bu işi devam edeyim etmeyeyim kafamda. Ama şuna aşağı hırsımdan ter akıyor şuna aşağı benim.
Papa. Ha.
Tabii böyle basit bir şeye nerede yani?
Ya müdür mü olacaksın abi adamın yanına yerine yani? Şimdi adam sana iş vermiş, tamam.
Şimdi adamın tipine baktım ben şimdi.
Kızdı arkadaşı ya, arkadaşı olduğu için.
Beni oraya götüren adamı. Adamın bıyıkları pek hoşuma gitmedi.
He, bıyıktan tanımlama yapıyorsunuz.
Ya adam şimdi adamı, bu adam kim? Personel müdürüymüş adam.
Elhamdülillah.
Bu arada yanındaki arkadaşlar bu ne iş yapar bu adam diye sordum.
Diyor ki bu personel müdürü iyi olsun. Ben şimdi sandalyede sayacak ya paraları. Bir sandalye aldım. Şuraya oturduk sayacak. Adam geldi bana şimdi. Ali ver sandalye dedi. Adam bana sandalye vermiyor şimdi. Adam bizim kim olduğumuzu biliyor ya. Sıkıntı orada.
Ha, ayakta mı sayılıyor yani para?
Ya saat dolana kadar, 12 dolana kadar çalıştım.
Çalıştım. Yarım gün çalıştım.
Çalıştım.
Yarım yemeğe kazandın.
Kazandık, eve geldik. Mustafa dedim ki sakın eve gelme. Seni anam avradım olsun eşek sudan gelene kadar döverim. Sakın gelme. Lan şerefsiz, ben senden iş mi istedim? İş istesen adam gibi iş vereydin.
Bozuk para neymiş?
Ne? Böyle bir bohtan püsürden içeri bizim geldi. Ben öğleden sonra sana soracağım bunun hesabını. Saat 2:30 gibi falan ben daireye geldim.
Yemek molası bitti, geldi.
Bitti, geldim.
Hı.
Adam bana böyle yaptı.
Kim? Personel müdürü.
Personel müdürü.
Heh.
Burada da saat 1.30'da başlar mesai. Beni bağlamıyor dedim ben o zaman. Beni bağlamaz. Rahatsızlığım varsa bildiğin yere şikayet et.
Ya nasıl konuşuyorsun sen ya?
Terse bak ya.
Sen ben şimdi biz... Ulan zaten benim bu iş bu bana göre değil dedim. Ben şimdi adamı yakaya toplayınca masadan aldık, bu tarafa çıkarttık.
Personel müdürüne
Personel müdürüne şimdi abi şimdi ben adamı döverken oradaki grubun şimdi solcular beni dövüyor, sağcılar müdürü dövüyor.
icraatını yaptın. <laughs> Belediyenin anarşi çıkarttı.
Vallahi böyle bu hale döndük.
Vay anasını.
O bana, ben ona, al. Baktım iş babuş bağlı. 40 tane sıktım, dedim ki bak öldürürüm bunu. Kaç lira çekilin.
Bırakın geri çekilin. Bırakalım size gidelim.
Ben de hani çektim yukarı. Lan ben bu
Çay vereyim.
Yok ya, almayacağım.